Evet, Hot Wheels serisi. Ha?
Evet.
O mu? O donut arabası mı bakayım? Gerçekten de donut arabası Can. Size bakayım burada ne çeşit arabalar var. Aa bak şeyin arabası var. Bu neydi? Şu kimdi? Bir tane vardı ya köpekli bir şey.
Evet.
Hmm, onun arabası. Sen neyi seçtin? Neyi seçtin?
Hayır.
Var mı seçtiğin bir şey?
Yok.
Bak bu da donut arabası. Yeşil donut.
Bir şey dur.
Can bu da kek. Baksana kek kalıbı.
Tek araba.
Evet kek kalıbı. Çeşit çeşit. Baksana bu neymiş? Hmm, horse. Tamam.
Bir sandalyeli bir araba var.
Bu nedir?
Sandalyeli bir araba.
Aa, o da değişik. Ne kadar hayal gücü kuvvetli ya bu Hot Wheels'in. Bak bir sürü çeşit çeşit. Bakayım senin seçtiklerini merak ediyorum.
Bu şiştiğim bu.
Hangisi? Beyaz mı?
Evet.
Tamam.
Hala sesi. Bir güzel bir araba yok mu?
Güzel araba yok mu? Bir sürü araba var. Bak şurada da bir arabalar var Can. Bu ne? Ne oldu?
Ne bak.
Ne buldun? Aa helikopter. Can.
Evet bu var.
Evet senin yeni hevesin helikopter değil mi şimdi?
Evet. Bu dili de var.
Evet.
Hani evet.
Grisi mi var?
Hani bu var ya.
Tamam. Evet.
Uçuyor yani. Bu lan.
Tamam.
Oha.
Kararını veremedin değil mi?
Bu arabaya bak.
Ha? Kararını veremedin değil mi?
Evet. Hala bakıyor.
Onların arkasında başka şeyler mi çıkıyor? Niye ki sürekli çıkartıyorsun onları?
Kötü başlarını çekilişini yapıyor.
Hmm. Can bak şurada da bir tane sarı bir araba var. Ne bu? Kamyonet mi? Traktör, tır. İstemez misin?
Dedi.
Ne o?
Ee, bu e, bu
Hı.
e, çocukçu.
Evet ne? Ha, taşıyıcı.
Evet. Lastikli götüreceğim.
Taşıyıcı.
Evet.
Tamam. Anladım. Evet. Burada daha ne kadar vakit geçireceğiz bu Hot Wheels? <clears throat> Onları yerine koyman gerekiyor. Baktıklarını.
Bu yapayım mı?
Olur.
Böyle bak.
Seçemedin Can. Bir seçemedin Can. Bir seçemedin oğlum. Var mı karar?
Ne bu arabada var ki?
Hangisine? Can bunların hepsinden aşağı yukarı sende var.
Neyi seçeceksin çok merak ediyorum.
Herkes
Bu ne? Yeşil bir şey.
Dişim
Aa, bu çok sevimli. Ben bunu sevdim Can. Ben bunu sevdim.
biraz komik de.
Tamam, onları yer, ama buradaki boşluklara takmam lazım. Yoksa sürekli düşer. Evet, anlaşılan karar ver. Ne? Bu kadar uğraştıktan sonra vaz mı geçti? Can, bunca uğraştan sonra vaz mı geçtin gerçekten? Ne kadar zamandır Hot Wheels arabaların oradayız.
Hadi gel yemeğe çıkalım.
Gerçekten vaz mı geçtin Can? Yine geldik Nerf'lere. Şey, bunu kaldırır mısın? Düşürdü. Teşekkür ederim aşko. Wow, wow, wow. Çekilin yoldan. O ne yapıyor?
Ne?
Parmağını kapacak şimdi. Dişlere basıyorsun basıyorsun lap diye yakalayacak parmağını.
Ama zaten bu var.
Ha, bilmem, belki de ağzını kapatır. <laughs> Yakalandın Can.
Neden?
Evet. Yakalandı. Can, burada bütün <laughs> oyuncaklarla oynayıp eve gidemeyiz.
Ne?
Öyle bir şey değil çünkü burası. Can bak, bunlar kukla. Bunu eline takıyorsun, konuşturuyorsun böyle. Böyle takıyorsun eline. Merhaba, ben Can. Tak eline bakayım. <laughs> Yerine koy. Yerine koy. Fili, fili al. Fili de eline takıyorsun. Bunların hepsini eline takıyorsun. Bunu... Hayır ya, öyle bir şey değil. Tamam, seçtin mi? Kararını verdin mi, ne alacaksın?
Ay.
Hayır mı? Hayır mı oğlum?
Yok.
Bunlar bebekler için, bebek bebek.
Ne?
Sen artık büyüdün. Bebeklerle konuşturmak için onu. Takıyorsun, merhaba bebek diyorsun. Onun ilgisini çekiyor.
Bu
Bura bebek serisi. Devam edelim, devam edelim. Evet Can, sana ayrılan sürenin sonuna gelmek üzeresin. Artık kararını ver. Nintendo Can.
Oha!
Aha bak burada helikopter var. Helikopter arıyordu. Bak helikopter var burada. Bak helikopter pisti de var. Ne dersin? Nine.
Oha, bu yok.
Bunların hepsi sende var. Evet bakalım.
Aa bak. Arkadaşı.
Evet. Birisi deneme açışı yapmış. Bu ne?
Ne?
Traktör.
İnek abi.
Ne abime? Can telsiz var ama telsiz.
Tersi ya.
Neyse tamam, telsizden vazgeçtim.
Kakay. Kakay.
Bu ne? Hot Wheels'in kaykayları. Gene bir Hot Wheels standında en az yirmi dakika kay.
Aa bunu nereye koyuyor, bunu nereye koyuyor, böyle yapıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ben öyle olduğunu sanmıyorum ama. Öyle mi gerçekten? Gerçekten öyle mi arkadaşlar?
Ne bileyim.
Evet. Bu ne? Bu da Süper Mix miydi? Oh, büyük bir oyuncakçı arkadaşlar. Can burayı gezdin mi? Bu tarafa. Baktın mı bu tarafa? Aa, Lego, Lego şey alalım mı? Aa, Lego.
Evet.
Lego değil ya. Neydi bunun adı? Üf, kafam. Puzzle, puzzle. Puzzle.
Böyle.
Evet.
Aa bu dedilesin, dedilesin.
Evet.
Dede.
Nereden bildin?
Dediler.
<laughs> Evet. Doğru bildin. Can. Balta balta. Balta balta. Bir balta. <laughs>
Aa bak.
O ne? Top mu?
Evet. Ama sadece bir pop değil.
Ha. Basınca mı o?
Başın ya.
Ha. Ha, hem yükseliyor hem alçalıyor. Tamam, bunu biliyorum. Ne dersin? İstemiyor musun? Ben olsam ben de karar veremezdim Can. Sen çok haklısın. Çok büyük haklısın. Can, beyzbol oynayacak bir kişi daha bulamayız burada. Bir kişi.
Ata.
Evet, hadi bakalım. Can köpek balığı.
Çadır.
Dırıt, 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 dırıt.
Çadır var, çadır.
Evet.
Hasta çadısı.
O şey P U B G oyun çadırı.
Bu da hasta çadısı.
Asker P U B G çadırı.
Bahçe değil, aslan. Bak.
Tamam işte asker çadırı doğru.
Aa, bu ne?
Bonik mi? Bonik değil, bowling. Bonik.
Bolik.
Tamam, yine doğru bildin.
Ana bak. Hop.
Evet, burada büyük kutular var. Almaya karar verdin mi bir şey? Artık gitmemiz gerekiyor. Güzel mi kokuyor? Ben de pazarda domatesleri kokluyorum öylece.
Bunu
Ben domatesleri kokluyorum. <laughs> Nasıl güzel kokuyor, ben merak ettim.
Sana kokla.
İyi. Hadi gidelim. Aa bak, oyun hamurları var burada. İster miydin oyun hamuru?
Anne bak görüyor musun? Görüyor.
Ne? Ha, drone. Evet ama burada yazmışlar çalışmıyor. Çalışmayan bir drone'a neden alacağız onu da bilmiyorum. Tamir yeteneğimiz yok Can. Tamir yeteneğimiz olsa bunlar bunlar şey tamirhane, burada bozuk oyuncakları satıyorlar bak.
O da
Kalan ürün son kalan iki yüzü. Vay canına. Güzel.
Ee, bu bu tane aleti yok.
Bozulmuş ya da bozukmuş, tamir ediyor. Evet, içeride tam... Bak burada oyun hamurları var. İstiyorsan. Play-Doh, doh, doh, Play-Doh, doh. İstemiyorsun galiba. Can, her şeyi koklayamayız anneciğim. Hadi kararını verdin mi artık?
Baba.
Evet. Benim yüzümden kararını veremiyorsun şaşkın. Bak anneye bir bak.
Bak dokuzlar var.
Tamam, ben senin yerinde olsam onlardan değil uçaklardan alırım ben senin yerinde olsam.
Hani bunu bunu kaldır mısın? Şurada sekiz.
Hangi, hangi sayıyı almak istiyorsun? Sekizi mi?
Evet.
Tamam.
Sekiz.
Al sekizi.
Sekiz. Bir beşi.
Bakayım sekiz mi? Evet sekiz. Gri sekiz.
Bir de yoncete dönüşüyor.
Ha. Tamam. Bunlardan mı alacaksın? Sekiz mi alacaksın?
Bunun da turuncusu var mı?
Turuncu mu?
Evet.
Turuncu dokuz, kırmızı dokuz var.
Turuncusu var mı?
Turuncu yok. Kırmızı dokuz var sadece, baktım. Onu mu alacağız?
Evet.
Sekiz almaya mı karar verdin?
Evet.
Gezdin gezdin sekiz mi alacağız? İyi tamam hadi.
Aa bak yobuk da yapıyoruz.
Tamam, son kararın mı?
Birilerden yobuk da yapıyoruz.
Tamam tamam. Son kararın mı? O zaman gidiyoruz. Oley, seçtik oyuncağımızı.
Onlar çıplak istiyor.
Önce satın almamız gerekiyor.
Bunu zıt zıt yapar, bunu açacağım.
Evet. Tamam.